Bugün Türkiye'nin en büyük projesi olan Acarkent'teyiz. Acarverde projesini keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Acarkent toplamda iki buçuk milyon metrekarelik arazi alanına sahip ve burada yaşamayan hiç kimse buraya giremiyor. Acarverde toplamda otuz bir katlı üç bloktan oluşuyor. Dilerseniz üç artı bir örnek daireyi keşfetmeye geçelim. üç artı bir olan bu dairenin fiyatı bir milyon iki yüz doksan bin dolardan başlıyor. Bu muhteşem projenin detaylı videosunu izlemek için My Love Turkiye YouTube kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın. Bye.